Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler yatırımcıların kafasında soru işareti bırakmaya devam ediyor. Altın almak mı mantıklı, altın satmak mı mantıklı? Sizce elinizde altın tutmak mı yoksa hemen bozdurup satmak mı daha mantıklı? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1901 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1901 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın 3135 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3175 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın 6290 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6351 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın 12.541 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.649 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 12.673 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.865 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın 12.869 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.983 TL'den satışa sunduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1272 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1396 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1857 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise 2045 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.